Buna baktık abi demin şeye giderken.
Bayağı cemaat üyesiydim yani.
O zaman yazın e, Kutay'da yine devam etmeye başladım. O zaman ondan sonra lise geçince zaten ateist oldum. Ondan sonra lise sonra hiç yapmadım.
Ezan okudu mu? Kemal'im, senin Kanada işin oldu.
Kanada işi olmadı abi. Vize başvurusu yaptık. Yine reddedildi.
Yok, o on bir, ilkokul beşe kadar.
Siz Kanada'ya mı gidecektiniz?
Gitmeye çalıştım da hocam vize verilmedi.
Neden gidiyorsunuz?
Yani kendi açımdan ülkede bir gelecek görmüyorum.
Kardeşim, biz altmış sekiz kuşağı olarak bu ülkede kalıp bu ülkeyi yaşanabilir bir ülke haline getirmek için uzun mücadeleler verdik. Bu konuda bedeller ödedik. Yani nereden nereye? Siz şimdi Kanada'ya gidiyorsunuz.
Yani sizin dönem hakkında da çok az biliyoruz biz gençler olarak. Ee, hatta siz de o dönemin içindeydiniz değil mi Şengül abla?
Evet. Tabii. Aynen. Tabii tabii. Ben de o kuşaktan değil de ama ondan sonraki, evet aynen.
Yani belki siz de bir şeyler söyle.
Ee, valla bu altmış sekiz kuşağı ile ilgili e, Burhan bu konuda bir çizgi roman çiziyor. Yani sizlerin daha iyi anlayabilmesi için.
Hocam hakikaten o çizgi roman işi ne oldu sizin ya? Nasıl gidiyor?
Ee, çizgi roman bitti bile ve e, yayın evine teslim ettim. E, Nisan sonu, Mayıs başı çıkacak, e, okuyabileceksiniz.
Ya bunun hikayesi nereden esti ya? Ne, nereden yola çıktınız?
Şimdi bu çizgi romanın fikri nereden doğdu? Şöyle, e, bundan birkaç yıl önce bir arkadaşımın kütüphanesinde Dünyada altmış sekiz adlı bir Fransız basımı kitap gördüm. Bu kitapta e, oldukça kapsamlı bir şekilde dünyadaki olan bitenler anlatılıyordu. Tabii doğal olarak en çok yer Fransa'da yaşanan grevlere, üniversite forumlarına ve sokak çatışmalarına e, yer verilmişti. E, ardından Amerika'daki Vietnam Savaşı karşıtı eylemler, Black Panther Partisi, İngiltere'deki protestolar, hippi gençliği, Almanya'daki Baader Meinhof, İtalya'daki Kızıl Tugaylar, Küba, Japonya Üniversitesi'nde falan filan hepsi yer alıyordu. Hatta Hollanda'da Vietnam Savaşı'na karşı barışı savunan gençlerin bisikletlerini beyaza boyadığı eylemler de var. Fakat ne yazık ki Türkiye hakkında tek kelime yoktu. Bu durum o kadar garibime gitti ki. Ve bu beni düşünmeye zorladı yani. Bu, bu konuda bütün dünya nasıl Türkiye'deki olan bitene karşı kör kalabiliyor?
Şundan dolayı e, kafam e, bu konuya takıldı. Çünkü Türkiye'de yaşanan e, altmış sekiz sadece bir gençlik hareketi değildir. Mesela çok büyük işçi direnişlerinin olduğu ki bunun en önemli zirve noktası on beş on altı Haziran direnişidir. Toprak işgallerinin yaşandığı, halkın gerçekten daha özgür ve e, müreffeh bir yaşam için sınıf savaşına girdiği bir dönemdir altmış sekiz. Gençlik bu aslında işçi köylü hareketinin ardından gitmiştir. Onun için bunu bir gençlik hareketi demek mümkün olmaz. Ama bunun yanı sıra gençlik o kadar büyük bir fedakarlık göstermiştir ki onun için altmış sekiz deyince gençlik önderleri kalır akılda yani. Çünkü gençlerden çok can kaybı verilmiştir ve çok yiğit, e, muhteşem eylemler gerçekleştirmişlerdir bu gençler. Birincisi mesela Amerikalı askerler kaçırılmıştır. Ya İsrail Başkonsolosu Efraim Elrom kaçırıldı Türkiye'de ya ve öldürüldü. Yani bundan dolayı da biraz diyorum bütün dünya e, Türkiye'ye karşı kör ve sessiz kalmakta. Biraz görmezlikten gelmekte. Çünkü dünyada e, altmış sekiz hareketinin uluslararası sermayeye fiziki olmasa bile moral olarak en büyük darbeyi vurduğu yerlerden biridir Türkiye. Onun için altmış sekizi biz gençlere anlatmalıyız.
Hocam merak ettiğim bir şey var. Ee, üretim süreciniz nasıl geçti? Nasıl geçti abi?
Valla üretim süreci şöyle. Şimdi tabii bir senaryoyu yazdık ama senaryo elli yıllık bir süreci kapsıyor. Ya hatta daha bile yani altıncı filo olaylarını falan da düşünürsek yaklaşık elli beş yıllık bir süreci kapsıyor. Tabii elli beş yıllık süreçte insanlar değişiyor, Türkiye değişiyor, dünya değişiyor. O değişimi nasıl yansıtabilirim diye düşünürken şuna karar verdim. Aslında çizgi roman da teknik ve görsel olarak değişmeli diye karar verdim ve siyah beyaz başlayan bir çizgi roman, bu gençler bugünü yaşıyorlar ve bugün bir siyah beyaz bir dönem yani. Çok büyük bir kutuplaşmanın olduğu, neredeyse her şeyin ikiye ayrıldığı bir dönem. Oradan geçmişe gittikçe bir geçmiş fotoğraflarında gibi sepyalaşıyor ve geçmişteki mücadelenin ne olduğunu, bu insanların niye e, ölümüne bir mücadeleye girdiklerini, nedenlerini anladıkça da renkleniyor. Ve böyle bir e, Değişim sürecini renklerin değişimiyle e, aktarmaya karar verdim. Ortaya öyle bir e, sonuç çıktı. Yani çizgi roman siyah beyaz ya da renkli değil. Aslında baştan sona değişen, kendi rengini bulan bir çizgi roman.
Burhancığım, bir şey merak ediyorum. Sen bu çizgi romana başladığından itibaren gerçekten büyük bir tutkuyla çalışıyorsun. Sabahın beşinde kalkıp gidiyorsun. Akşamların ne bileyim sekizinde dokuzunda geliyorsun. Hiç pes etmeden, yorulmadan, dinlenmeden, non stop ya inanılmaz bir şekilde çalışıyorsun. Gerçekten bu motivasyonu, bu enerjiyi nereden ve nasıl buluyorsun? Bunu çok merak ediyorum.
Ya şöyle, şimdi ben bu Fransızların Dünyada altmış sekiz kitabını okuduktan sonra aslında biraz hırslandım. Neden hırslandım? Lan bu adamlar bizi hiç adam yerine bile koymuyorlar yani. Hani amiyane tabire var ya, elin gavuru seni salladığı yok yani. Ya böyle bir körlük olamaz. Yani demek ki bu bir tamam, dediğim gibi Aydın abi bu konuyla ilgili çok iyi bir belge bıraktı. Bizim altmış sekiz diye yazdı. Ama bu konuyla ilgili filmler yapıldı. Anılar anlatıldı. Belgeseller yapıldı. Lan bunun hiçbir çizgi romanı olmaz mı ya? Ya bu adamlar yirmi dört yaşında ölmüş, yirmi beş yaşında ölmüşler. yüz yirmi beş yıllık bir hayatı sığdırmışlar. Yani yaptıkları eylemlere, hayatlarına bakarsan yani Deniz Gezmiş'in son beş yılı bir elli yıllık ömür. Ama kimse bunu bir görselleştirme kaygısına düşmemiş. Bir çizgi romanı yapılmamış yani.
Evet.
E şimdi baktım çizgi romancıları tanıyorum Türkiye'de. Kimse de e, gücenmesin. Ama aralarında bir sosyalist çizgi romancı yok. Ulan sosyalistlere bakıyorum. Onlardan da çizgi romancı yok. Ulan baktım bu iş bana düşüyor abi yani. Ben yapmasam kimse yapmayacak abi yani. Yani bunu ben kendime bir sorumluluk olarak, ya bu taşın altına benden başka kimse girmeyecek.
Anladım.
Yani bunu da ben yapmasam kimse de yapmayacak abi.
Doğru.
Fransız yapmayacak, Türkler de yapmayacak. Ya bir de şöyle bir şey, ben buna kendi kendime de hayıflanarak, ya ben elli yıldır ulan bunu nasıl düşünmemişim yani, en azından otuz yıldır ya ben bunu yapabilirdim, niye yapmadım diye de biraz hayıflandım. Bir taraftan da sevindim ya, biri yapmış olsa kıskanırdım. İyi ki ben yaptım yani. Yani iyi ki ben yaptım.
Hocam olayın üzerinden elli sene geçti. Yani bunun canlı şahitlerine ulaşabildiniz mi? Ya da işte bu işle ilgili belgelere ve şeylere nasıl ulaştınız? Kaynaklara nasıl ulaştınız? Bulabildiniz mi bir şeyler?
Ya bulabildim ama şöyle de bir durumla karşılaştım. Aslında e, o döneme ait Yeterince belge yok. Hatta o dönemi yaşayan insanlar da bu dönemle ilgili ne fotoğraf, ne yazılı belge, ne de kayıt tutmamışlar. Çünkü Türkiye'de böyle bir belgeselcilik kültürü de yok ne yazık ki. Yani en azından şunu örnek vereyim. Mesela Deniz Gezmişler Balgat üssünden bir Amerikalı subayı kaçırıyorlar. Siyah bir subay. İşte bir gece onlarla birlikte kalıyor. Sonra bir gün sonra bakıyorlar ki ya gariban bir Amerikalı yani. Siyah bir yoksul bir zenci. O zaman zenci deniyor tabii yani. Şimdi zenci biraz e, ırkçı tabir ama o zaman e, yoksul bir Amerikalı parasızlıktan orduya katılmış. Tabii bunu serbest bırakıyorlar. Ya biz bu adama ne yapabiliriz diye. Bu adam da bizden yani. Fakat o odada o gece Sinan Cemgil, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Deniz Gezmiş ve e, Alparslan Özdoğan var. Bunların hiçbiri hayatta değil. Hatta çok kısa süre sonra hepsi ölüyorlar. Ya bir tane belgeselci de gidip şu Amerika'daki bu adamı bulup da ya o gece ne oldu, ne konuştunuz diye sormamış.
E, Burhan abi ya ben şeyi merak ediyorum. Yani tabii sen, siz bu çizgi romanı yaparken çok araştırma yapmışsın mutlaka. Bir sürü kaynak okudun vesaire, bir sürü kişiyle konuştun. E, fakat e, hani daha önce e, bildiğin fakat karşılaştığın yeni bir bilgi oldu mu? Seni şaşırtan, ya gerçekten bu da böyle miymiş dediğin, e, ilginç bulduğun bir şey oldu mu? Bilgi ya da belge diyelim. E,
Vallahi İnekli'de karşılaştım. Şöyle, İnekli'de bir adamla konuştum.
aha.
Aslında İnekli böyle bayağı sünni bir köy olarak geçer ve e, Sinanları ihbar eden bir köy olarak bilinir ama orada adamla konuştum. Adam dedi ki ben Sinan Cemgil'le konuştum. Çok dürüst, çok temiz bir çocuktu. Ne satın aldıysa parasını verdi dedi.
Hı hı.
Ve ben dedi Müslüman bir adamım ama dedi öldükten sonra dedi Sinan Cemgil'in öldüğünü duyduktan sonra bir yıl sonra benim oğlum oldu, adını Cemgil koydum dedi. Bak bunu kimse bilmiyor.
Hadi ya. Evet, çok ilginç hakikaten.
Evet yani.
E, ilginç.
Bunu zaten çizgi romanımda yer verdim yani. Ama belge konusunda çok zorlandım. Örneğin Kadir Manga'nın internette bulabildiğim iki tane fotoğrafı var. Alparslan Özdoğan'ın iki tane fotoğrafı var. Onlar da son derece flu. Tabii biraz hayal gücümü kullanmak zorunda kaldım. Tamam, Deniz Gezmiş'in yüzlerce fotoğrafını bulabiliyorsun ama Sinan Cemgil gibi bir adamın, ki çok önemli bir insan, daha hareketin en büyük entelektüel lideri, ya Sinan Cemgil'in bile on tane fotoğrafını bulabiliyorsun.
Bir de şey yani hani bunlar gerçek yaşamış insanlar. Yani bunları çizgi romana dönüştürmek e, zor olmadı mı?
Zor olmadı. Neden olmadı? Çünkü o dönemin şöyle bir özelliği var. Bu öğrenci e, liderleri bir kere dünya olaylarıyla çok yakından ilişkililer ve müthiş bir edebiyat bilgileri var.
Hı.
Onların edebiyattan yararlanması ve edebiyatla ilgili bağları yaşamlarına o kadar sinmiş ki onları bir e, karaktere dönüştürmek benim için çok zor olmadı yani.
Olmadı. Yani daha mı gerçekçi buluyorsun?
Daha gerçekçi.
Yani, e, aslında biz hep diyoruz, yani şöyle diyorlar işte bu gençlik heyecanı değil de aslında oyunlar yaptıklarının yani çok mu bilincinde değiller yani bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Bilincindeler. Şöyle bir kere o, o yıllar, yani Aydın Çubukçu da kitabında çok iyi anlatıyor. Bir kere Türkiye'de altmış sekiz bir gençlik hareketi değil.
Hı hı.
Bir halk hareketi. Bir kere onların önünde bir e, on beş on altı Haziran direnişi var.
Hı hı.
on beş on altı Haziran dünyada belki internetin olmadığı, WhatsApp'tan yazışamadığı bir düzeyde işçi sınıfının birbirini haberdar ederek iki yüz bin kişi İstanbul'da toplayıp yürüdüğü belki de tek direniştir yani.
Aha. Hı hı.
Ardından toprak işgalleri var.
Yani.
Elmalı, Antalya Elmalı'da, İstanbul Silivri'de, Afyon'da köylüler ayaklanıyorlar ve ağaların topraklarını işgal ediyorlar. Adıyaman'da tütün, haşhaş direnişleri var. Yani aslında o sırada Türkiye halk hareketi olarak müthiş bir e, direnişin ve mücadelenin içinde.
Hı hı.
Yani Aydın Çubukçu'nun çok güzel bir lafı var. Oradaki gençlik hareketi halk direnişinin köpüğü diyor.
Hı
Alttan alta kaynayan bir halk hareketi var.
hı.
Onun için bu adamlar böyle bir e, maceracı, işte biz de hadi dünyayı, Türkiye'yi değiştirelim diye bir maceraya atılmıyorlar. Zaten halkın hareketini görüyorlar, onların bir bağları var ve dünyadan haberdarlar yani.
Hı hı.
Küba'da ne olduğunu biliyorlar, Vietnam'da ne olduğunu biliyorlar, Filistin'e gidip geliyorlar, Filistin'de ne olduğunu biliyorlar.
Ama sanki biraz böyle anlatıldı değil mi? Yani ya da ben böyle ya da bize mi böyle anlatıldı bilmiyorum. Yani hep sanki böyle bir macera tarafı değil ama değil mi?
Hayır, maceracılık değil.
Yani yaşları da çok genç olmasına rağmen.
Kesinlikle. Bak Sinan Cemgil e, İtalyanca ve İspanyolcayı biliyor ve Nurhak'ta e, <laughs> Fidel Castro'nun savunmasını okuyor yani.
Hı hı.
O kadar e, dili biliyorlar.
Vay.
Yani Küba'da ne olduğunu İspanyolca kaynaklardan okuyarak e, anlatabilen adamlar.
Müthiş yani, evet.
Yani onun için bu adamlar kendi başlarına bu harekete kalkışmış değil. Bir, Türkiye'deki toplumsal dinamiğin farkındalar.
Hı hı.
İki, edebiyat üzerinden toplumu ve dünyayı çok iyi tanıyorlar. Üç, dünyayla gerçekten e, entelektüel olarak bağlantı içindeler.
Hı.
Onun için ben bunu böyle bir basit bir gençlik hareketi olarak görmüyorum zaten yani.
Görmüyorsun. Onun için sistem için büyük tehdit de tabii yani.
Ya da büyük bir tehdit zaten hepsinin e, bilinçli şekilde öldürülmeleri bunda.
Evet.
Yani baksana Kızıldere'de onları hepsini canlı ele geçirebilirlerdi yani.
Evet.
Çok basit yani.
Evet. Yok etmeyi tercih ettiler yani.
Ama bir katliam, bir yok etme e, planı var yani.
Evet.
Peki hocam, e, senaryoyu yazarken bugünün gençlerinden nasıl etkilendiniz?
Zaten e, bu senaryodaki amacım e, altmış sekiz kuşağının mücadelesini bugünkü gençlere anlatmaktı. İkisinin arasında şöyle bir ortaklık olduğunu fark ettim. Her iki kuşak da e, yaşadıkları koşullardan şikayetçi ve itiraz ediyorlar. Bir değişim talep ediyorlar. Ancak altmış sekiz kuşağı bu değişimi bütün toplum için talep ederken günümüz gençleri daha çok bireysel kurtuluşun peşinde koşuyorlar. İşte gençlere altmış sekiz üzerinden aslında tek başına kurtuluşun olmadığını, yani daha güzel bir dünya için topyekün bir kurtuluş için mücadele etmeleri gerektiğini anlatmak istedim. Onun için altmış sekiz kuşağının hikayesini bugünün gençlerine aktarmak istedim. Buradaki zaten amacım bu. Benim orada amacım sadece altmış sekiz kuşağını yüceltmek değil. Çok önemli eylemler yaptılar. Çok önemli e, direnişlere imza attılar. Ya örneğin e, altmış dokuzda e, Vietnam kasabı olarak bilinen Komer Ankara'ya büyükelçi olarak atanıyor. Ve ODTÜ'yü ziyarete geliyor. Ve ODTÜ gençliği bir anda organize olarak Komer'in arabasının etrafını sarıyor ve Komer'in arabasını yakıyor. Hatta o arabanın e, ateşini, e, çakmağını yakan da Hüseyin İnan. Zaten çizgi romanımın bir alt başlığı da Meşaleyi Yakanların Öyküsü. Meşale Hüseyin İnan'ın kendisi de savunmasında söylediği gibi, yani biz diyor yirmi beş otuz genç bu ülkeyi e, bir anda değiştirebileceğimizi biliyorduk. Ama bizim amacımız bir e, başlangıca imza atmak, bir meşaleyi yakmak diyor. İşte o meşale de altmış sekizin e, gençliğinin Komer'in arabasını yakmasında e, cisimleşmiş hali. Mesela Feyzi Hoca Hüseyin İnan'ı tanıyanlardan biri de onunla anıları vardır. Yani Hüseyin İnan hakkında senin de anlatacakların vardır Feyzi Hoca.
Evet arkadaşlar, ben o günlerde Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin kantincisiydim. Kantin çalıştırıyordum. Aslında sadece kantinde, kantin çalıştırma değil, işte e, profesyonel devrimci konumunda her türlü eylemin içinde kendimce yer alıyordum ya da görev verilen yerlere gidip iş, e, iş yapıyordum filan. E, bu arada işte Ankara'da e, ODTÜ'de e, Komer'in arabası yakıldıktan sonra Hüseyin İnan şey yaptı, aranır duruma düştü. E, ben bilmiyorum işin aslını ama o zaman şöyle bir işleyiş var şeyde, yurtta. Yurdu polis her an basabilir hesabıyla bütün gece boyunca nöbet tutuluyor yurtta. Şimdi en son nöbette e, sabah nöbetini de ben tutuyorum. Gerekçem şu: yurda gelen, kantine gelen malzemeleri de teslim almam gerekiyor filan. Benim bu özelliğimden dolayı e, o zaman S B F Der'in ilgili yöneticisi bana dedi ki her gün sabahleyin saat şu saatte, şu anda hatırlamıyorum saatini ama beş ile yedi arasında olduğuna göre sabah beş ile yedi arasında bir saatte gideceksin dört yüz on S B F yurdunun dört yüz on ikinci e, on, dördüncü kattaki on ikinci şeye, odanın kapısını vuracaksın. Saat şu diyeceksin. Dönüp geleceksin. Her zaman bunu öyle sanıyorum. E, on beş yirmi beş gün devam etti bu iş. Bir gün e, börekçiyi, çörekçiyi beklerken kantinin kapısından baktığımda e, bir kişi yurttan indi, kalorifer peteklerini e, ayağına koydu, postallarını bağladı.
Ben biliyorum yamuk oldu.
O zaman şöyle bir kültürümüz vardı bizim. Çok az insan tanımamız gerekiyordu. Polis yakaladığında, baskıladığında, sorduğunda e, işte şunu biliyoruz, bunu biliyoruz demek başımıza çok dert açacağı için hiç o güne kadar kimi uyandırdım, saat sabahleyin, sabahın şu saati diye kime sordum, e, söyledim hiç hatırlamıyorum. Ama bildiğim bir şey var. Aradan yıllar geçti. Efendim ben e, Denizler asıldı, Hüseyinler asıldı. E, Sonra T H K savunmaları e, yayımlandı. E, Hüseyin İnan şeyinde ifadesinde şey demiş. Ben e, ODTÜ'de Komer'in arabasını yaktıktan sonra Siyasal Bilgiler Fakültesi dört yüz on iki numaralı odada kalıyordum demiş. Anladım ki benim her gün gidip e, saat şu dediğim e, sabahleyin kaldırdığım kişi Hüseyin İnan'mış. Evet, toprağı bol olsun.